AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, partisinin kadın kollarıyla bir araya geldi. iki bin yirmi üç seçimlerine vurgu yapan Sermin Balık, altılı masayı eleştirdi.
Hafta sonunu seçim bölgesi Elazığ'da geçirecek olan AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Burcu Tüver ve üyelerle bir araya geldi. AK Parti Kadın Kolları Başkanı Burcu Tüver, Yeni Türkiye Yüzyılı vizyonu ile güçlü bir şekilde sahalarda olduklarını söyledi.
Yeni Türkiye Yüzyılı vizyonuyla Ak Kadın Elazığ olarak hep birlikte güçlü bir şekilde sahalarda olma temennisiyle istişare ve değerlendirme toplantımızı bugün başlattık.
Misyonlarının gönüllere girmek olduğunu belirten Sermin Balık, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kadın siyasetin nesnesi değil öznesidir cümlesini hatırlattı.
Gönüllere girmek, bizim misyonumuz gönüllere girerken Sayın Cumhurbaşkanımızın AK Parti iktidarlarının yirmi bir yılda yaptığı bütün kazanımları, bütün güzellikleri anlatmak. Cumhurbaşkanımız bize kadın siyasetin nesnesi değil öznesidir dediğinde hakikaten Elazığ'dan bir kadın vekil çıkabileceğini düşünmemiştik. Ben o zaman teşkilatlardaydım ama sonradan gördük ki gerçekten AK Parti siyasetinde kadınlar siyasetin nesnesi değil. Kadınlar siyasetin ta kendisi, kadınlar siyasetin ana omurgası, kadınlar siyaseti ve AK Parti'yi sırtlayan güçlü gövdesi.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, iki bin yirmi üç seçimlerine vurgu yaparak altılı masayı eleştirdi.
Yeni bir teşkilatımız var. Canlı, kanlı, çok verimli. İnşallah, inşallah biz daha iyi günlere hem Elazığ hem teşkilatımızı taşıyacağız. Biz başkanımızla çok uyumlu bir şekilde bütün arkadaşlarımızla, mahalle temsilcilerimizle, sandık görevlilerimizle toplantılarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Ben biliyorum ki zaten siz yapmanız gerekeni fazlasıyla yapıyorsunuz. Ben ancak size yol arkadaşlığı ederim. Sizlerin vekilim burada bir eksik var, birlikte halledelim dediğiniz yerde sizin eksiğinizi tamamlamaya gayret ederim. Ama ben bilirim ki bu dava buradaki kadınların sırtında yükselecek yine. iki bin yirmi üç seçimleri diyoruz. Karşımızda altılı bir masa var. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Daha yeni on saatlik bir toplantı yaptılar. on saatlik toplantının arkasından hala bir başkan adayı çıkaramadılar. Ancak biz ilk günden beri Cumhur İttifakı'nın Sayın Devlet Bahçeli'nin de dediği gibi karar net, aday belli. İlk gün yola çıkarken de bizim adayımız belliydi. Hatırlarsanız onlar dediler ki biz adayımız yıpranmasın diye açıklamıyoruz. Ya nasıl bir adaydır ki birkaç ayda yıpranmasından korkuyorsunuz da bizim Cumhurbaşkanımız yirmi bir yıldır sahada da yıpranmadı.